Eskişehir'de trafikte kural tanımayan üç motosikletli sivil polisten kaçamadı. Kırmızı ışıkta süratle önlerine geçen polis üçünün de kontak anahtarını çevik manevralarla çekip aldı. Üçüne kesilen toplam ceza elli üç bin lira.
Sivil kıyafetliydi. Sakince yaklaştı. Önce birinin sonra diğerlerinin kontak anahtarlarını aldı. Artık kaçamazlardı. Eskişehir'de üç motosikletli trafikteki diğer sürücüleri de tehlikeye atıyor, kendi canlarını da hiçe sayıyordu. Yan yana ilerleyen motosikletlilerden biri video çekerken diğeri ön kaldırıyor ya da motosikletin üstünde ayağa kalkıyordu. Motosikletliler kırmızı ışıkta durdu. Farkında değillerdi ancak onları sivil polis ekibi takip etmişti. Polis yanlarına gittiği üç motosikletlinin kontak anahtarlarını aldı. Bu ilginç hareket çok etkiliydi. Artık kaçma ihtimalleri kalmamıştı.
Yeleğini çıkartmış polis. Normal bir sivil vatandaş gibi arkadan dolaşıp önümüzden bize anahtarımızı aldı.
Üç motosiklet yol kenarına çekildi. Motorcular şaşkındı.
Önünü kaldır. Kırmızıda geç. Bundan dolayı ceza yedim.
Aynen bundan dolayı. Aynı zamanda plaka olmadığı için dedik.
Motosikletli gençlere yaklaşık elli üç bin lira ceza yazıldı. Bu ağır ceza sonrası üçü de pişmandı.
Pişman oldu. Daha da yapmama kararı aldı. Ben zaten dikkat ediyorum. Ben yapmıyorum öyle şeyler.